Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti ve kıvamıyla şahane bir çorba tarifi hazırladım. Hazırsanız buyurun yapımına geçelim. dört yemek kaşığı sıvı yağ içerisine bir adet soğanımı ekleyip pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Çok severek tükettiğimiz çorbamızı eminim ki sizler de çok seveceksiniz. Gerçekten çok lezzetli ve besleyici oluyor. Denemenizi şimdiden tavsiye ediyorum. Bu arada soğanlarım kavruldu. İçerisine salçamı ekliyorum. Bir yemek kaşığına yakın domates salçasını ekleyip kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçamın ardından bir yemek kaşığı unumu da ekleyelim. Unumuzun da kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuzun ardından bir çay bardağı arpa şehriyesini de ekleyelim. Birkaç dakika kavuruyorum. Şehriye çorbası yaparken ben öncelikle şehriyesini kavuruyorum. Suyun içerisine eklemiyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Evet, baharatlarını ekliyoruz. iki çay kaşığı nane ekledim. bir çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı tatlı toz biber ekledim. Siz baharat miktarını damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Kavruldukça çok lezzetli oluyor. Özellikle baharatları ile birlikte kavruldukça çorbamın lezzetine lezzet katacak. Şimdi içerisine tavuk suyumu ekliyorum. iki tavuk budu haşladım. Suyunu çorbamda kullanıyorum. Birazdan tavuğunu da içerisine ekleyeceğim. Evet, şimdi içerisine bir adet rendelenmiş domates ekliyorum. Domateslerim belirgin olsun diye sonrasında ekledim. Eğer kavursaydım ezilecekti, belirgin olmayacaktı. Ben belirgin olmasını istediğim için sonrasında domatesini ekliyorum. Evet, çorbam bu arada kaynıyor. Şimdi didiklemiş olduğum tavuğumu da içerisine ekleyelim.
Çocuklarınızın, aile büyüklerinizin severek tüketeceği bir çorba. Hem çok sağlıklı hem besleyici. Son olarak tuzunu da ekleyelim. Çorbamız kaynadıktan sonra hazır olacak. Kanalımda daha önce birçok çorba tarifi paylaştım. Kanalıma abone olarak videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Çorbamın kıvamı ve lezzeti gerçekten harika oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerine de sıkılan limon suyuyla lezzetine lezzet katıyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.